Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aden Naz kedi gördü. Nerede anneciğim kediler? Göster bana. Oraya mı kaçtılar? Nerede? Orada mı? Hadi bakayım. Yavru kedi. Gitti mi kedi? Aden, ağlıyor musun? Üzüldün mü? Şimdi kedileri bulmaya çalışıyoruz. Onlara mama vereceğiz. Nereye gitmişler? Evlerine mi gitmişler? Aden ağlıyor kediler gittiği için. Çağır kedileri Aden. Pisi pisi yap. Gel pisi pisi de. Gel pisi pisi de. Elinle çağır. Aden Naz çok üzüldü kediler gittiği için. Pis mi olmuş ayakkabın? Dizlerin de pis olmuş. Düştün mü? Tamam, yıkarız. Buraya Aden'in salıncağını kurduk. Benim topum. Benim topum. Benim topum. Benim topum. Tamam, senin topun senin. Tamam, hadi al. Benim top benim. Benim topum. Benim topum. Hayır benim. Hayır benim. Benim topum. Benim topum o. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Benim o. O benim. Benim o. Benim o. İyi, ben gidiyorum, saklanıyorum o zaman. Hadi ben gidiyorum, saklanıyorum o zaman. C. Benim topum. Benim topum. Ben saklanayım, beni bul. C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim arkam sağım solum. Evet, saklanmayan. Evet. C buldum seni. Ebe, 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 Adenaz neredesin? Adenaz seni bulamıyorum. Seni bulamıyorum. Neredesin? Neredesin? Aden. Neredesin? Aa, buldum seni. Ebe, ebe, ebe. Çağır, çağır anneciğim Aras'ı. Aras gel. Gel. Aras gel. Aras gel. Gel Aras gel. Gel. Gitti. Gel Aras gel. Geldi bak. Bak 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 bak. Dur dur dur, korkutmayalım, dur dur. Dur bak. Dur dur dur. Gitti. Miyava götür Miyava. Sen yeme. Miyava ver. Miyava ver. Ben sana ekmek veririm. Uyuyor mu? Nasıl uyuyor?
Hadi kedilere su verdik, gel bakalım. Burada bir kedi var. O Aden'den hiç kaçmıyor. Buraya su koyduk. Onlar için mamalar koyduk. Aden Naz, kediyi gördün mü? Aa, kedi. Kedi. Kedi, evet.